Biz eleştiriye kapalı bir toplumuz. Ben eleştiriye açığım diyene bile iki laf edersen sen çok biliyorsun, sen çok mu iyisin, seninki daha mı iyi bilmem. Böyle saldırı kültürüne dönüşür olay. John Gutenberg Avrupa'da matbaa icat ettiğinde takvimler bin dört yüzü gösterir. İbrahim Müteferrika iki yüz seksen yıl sonra İstanbul'a getirebilmiştir bin yedi yüzlü yıllarda. Anadolu'ya geçişi de matbaanın Cumhuriyet'le olur. Cumhuriyet de daha yüz yaşındadır. Fransızlar bin yedi yüz seksen dokuzda Cumhuriyet'e geçmiş. Dümdüz gitmemiş, kesintiye uğramış ama e, bizde de kesintiye uğruyor. Yine de iyiyiz. Fakat tartışma kültürümüz yok. Eleştiriye açık değiliz. Siyasetçilerimiz televizyona çıkıp aynı masaya veya aynı salona oturup karşılıklı konuşamıyorlar. Yakın çevremize göre iyi sayılırız. Çünkü bütün Orta Doğu ve Arap ülkeleri demokrasinin diyesinden haberdar değiller. Türkiye Cumhuriyetleri yüz yıllık, beş yüz yıllık başkanlar seçiyor. Rusya'da eviriyor çeviriyor Putin geliyor, eviriyor çeviriyor Putin geliyor. Fazıl Say yüzüncü yıl marşı yapmış, dinlemenizi tavsiye ederim. Bu konuda sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.